Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda finansal teknoloji sektörünün iki önemli ismi var. Birleşik Ödeme C E O'su İlker Sözdinler ve İstanbul Üniversitesi Öğretim Üyesi ve Fintech İstanbul Kurucu Ortağı Profesör Doktor Selim Yazıcı. Her ikiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selim Hoca ve İlker Bey ile birlikte bugün aslında iki bin yirmi bir yılı finansal teknoloji sektörü için nasıl geçti ve çok hareketli geçmesi beklenen ve önemli regülasyonların geldiği iki bin yirmi iki yılında sektörü neler bekliyor, bunları konuşacağız. <clears throat> Elbette ki İlker Bey ile Birleşik Ödeme'nin önümüzdeki dönemdeki stratejilerini, yurt dışı hedeflerinin detaylarını konuşacağız. Ve Selim Yazıcı ile birlikte de Selim Hoca'nın sektöre kazandırdığı e, ve sektörde başyapıt olarak önümüzdeki dönemde de yerini alacak olan kitabının detaylarını konuşacağız ki e, kitap hem finansal teknoloji ekosistemi için hem insurtech ekosistemi için oldukça önemli bir kitap. Evet İlker Bey, öncelikle sizden başlayalım. Hem genel anlamda sektör hem de Birleşik Ödeme adına iki bin yirmi bir nasıl bir yıl oldu? Ee, Covid gölgesinde geçti, Omikron varyantı gölgesinde geçti. Birçok sektörde ciddi sıkıntılar oldu ama belli sektörlerde de belli alanlarda da fırsatlar olmadı değil. Sizin için nasıl geçti?
Evet. Önce Birleşik Ödeme e, şeyiyle başlayayım, değerlendirmesiyle başlayayım. iki bin yirmi bir bizim için oldukça iyi bir yıl oldu. Aslında bütün sektörü olumlu etkilediğini söyleyebilirim Covid'in. Birleşik Ödeme son iki senede olduğu gibi iki bin yirmi birde de yüzde üç yüz bir büyüme yakaladı. Hem işlem hacminde hem kullanıcıların sayısının artması konusunda. Biz lider olduğumuz Fintech as a Service konseptinde yine iyi bir yıl geçirdik diyebilirim iki bin yirmi birde. Biraz daha detay vermek gerekirse iki bin yirmide altı milyar T L olan işlem hacmimizi geçtiğimiz sene yirmi milyar T L'lere çektik. Ee, yine iki bin yirmide üç buçuk milyon olan son kullanıcı sayımız da yaklaşık on milyon son kullanıcıya e, yaklaştı. Birleşik Ödeme açısından önemli e, olaylar geçtiğimiz sene için Ocak ayında OYAK yatırımdan biliyorsunuz büyük bir yatırım almıştık. O sektör için ve Birleşik Ödeme için oldukça önemliydi. OYAK'tan yatırım aldıktan sonra sermayemizi doksan milyon T L'ye çekerek sektörün en yüksek sermayeli para şirketi haline getirdik. Birçok finansal dönüşüm projesine imza attık başarılı. Bunlardan birkaç tanesi Ankara Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız Başkent Kart, Hopi'nin cüzdan olma projesi, akıllı kasalarımız yaklaşık iki bin tane akıllı kasayı sahaya sürdük. Ee, uluslararası para transferlerindeki güçlü iş ortaklıklarımız da yine büyüyerek devam etti geçtiğimiz sene. Ee, uluslararası açılıma başlamıştık. Bir iki tane e, ofisimizi yurt dışında açabildik, izinlerimizi aldık, ilerledik. elli olan kişi sayımız yaklaşık iki yüze yaklaştı iki bin yirmi birde. Çok hızlı bir insan kaynağı büyümesi de gerçekleştirdik.
İnovatif ürünler çıkarmaya yine devam ettik. Geçen sene yaklaşık on bir tane ödül aldık yerli ve yabancı e, mecralardan. iki bin yirmi bir dediğim gibi birleşik ödeme için oldukça verimli bir seneydi. Sektör içinde yine regülasyonlarının, Merkez Bankası'nın regülasyonlarının çıkmaya başladığı ve aksiyonlara geçmeye başladığı sene oldu. Yeni oyuncuları beklediğimiz ve yeni oyuncuların oyuna girmek için başvurularını yaptığı bir sene oldu. Hani kısaca özetlersek bizim açımızdan iki bin yirmi bir böyleydi.
Hocam şimdi İlker Bey'i dinledik. Ee, aslında e, nasıl diyelim, zor geçen yılda e, doğru stratejiler, doğru alanlar, e, farklı alanlar bazı şirketler için de fırsat olabiliyor e, ki e, büyüme rakamları gayet yüksek. Sektörün genelinde de böyle büyüme rakamları var aslında. Ama hani regülasyon tarafı İlker Bey'in de e, son değerlendirmesini yaparken iki bin yirmi iki için e, farklı e, bir e, yol haritası oluşabilir sektörde birçok şirket için. Dolayısıyla hem regülasyonlar tarafı, dijital bankalar, servis modeli bankacılığı, hem de genel anlamda iki bin yirmi ikide finansal teknoloji sektöründen siz neler bekliyorsunuz, neler gündemde olacak?
Teşekkürler Sefer. Ee, öncelikle yani ilk yayından beri birlikteyiz. Kaç? dört yüzü geçtik mi? beş yüze geliyoruz herhalde.
beş yüze yaklaşık hocam. Evet, siz finansal teknolojinin ilk konuğuydunuz.
Harika. İlk konuydum. iki bin on sekiz Mart yanılmıyorsam.
Ayağınızda çok uğurlu geldi. Evet.
Yani demek ki dört senede bayağı güzel işler yapıldı. Çok güzel referans da oluyorsun. Öncelikle tebrik ediyorum ben. Ee, şimdi İlker de çok güzel söyledi. Aslında pandemiyle birlikte biz kötü şeyleri de gördük. Yani evet, hayatımızda birçok şey değişti, etkilendi negatif anlamda ama bazıları da belki pozitif anlamda da etkilenmeye başladı. Özellikle fintech sektöründe biz çıkması çok uzun sürermiş gibi bize gelen birçok regülasyonun son iki senede hızlı bir şekilde karşımıza çıktığını gördük. Bu tabii ki sektör açısından çok çok sevindirici. Özellikle geçen sene e, tabii ki adreslenen birçok olay var. İşte Mart'ta mesela e, açıklanan işte ekonomi programının içerisinde adreslenen birçok şey var. Özellikle fintech sektörünü çok ilgilendiren. E, mesela strateji belgesi bunlardan bir tanesi. E, Dolayısıyla onların mesela iki bin yirmi ikide artık yavaş yavaş e, uygulamalarla karşımıza e, geleceğini tahmin ediyoruz. Burada çünkü neden bunu söylüyorum? Milli Fintech Strateji Belgesi resmi bir belge. Kamunun ve bütün devlet kurumlarının aslında kendisini bir noktada konumlandıracağı ve sektörün de kendisine bir benchmark olarak alacağı bir nokta aslında. Dolayısıyla oradan beklentimiz oldukça yüksekti. Yine sene biterken Aralık sonunda yayınlanan bir takım işte mevzuat değişiklikleri oldu. İşte yönetmelik geldi, taslak geldi. İkinci düzenlemelerle birlikte. Bu da aslında gerçekten sektörün o regülatif anlamda kendisini bulacağı noktaları beraberinde getirdi. Daha sonra sektörün biraz mali yapısının iyileştirilmesiyle ilgili bir takım düzenlemeler geldi. Yine geçen senenin sonundan bahsediyorum. Ve tabii e, dijital bankalarla ilgili e, yine Ağustos'ta taslağını gördüğümüz aslında yönetmelik E, Ocak ayında, bu sene Ocak ayında e, artık gündeme geldi. Şimdi tabii iki bin yirmi iki ne getirecek? Tabii bütün bu olayların gölgesinde ve arkasında biz artık aksiyonları bekliyoruz. Mesela dijital bankacılık konusunda bir takım faaliyetlerin olduğunu biliyoruz. Hem içeriden hem dışarıdan bunların yakın zamanda tahmin ediyorum gerçekleşeceğini göreceğiz. Onun dışında işte servis bankacılığından, işte arayüz geliştiricilerden vesaireden bahsedildi. Bunlar kendilerini biraz daha gösterecekler. Yani sektör için aslında çok güzel gelişmelerin olacağı şeylerden, olaylardan bahsetmemiz mümkün. Yurt dışından gelecekler veya Türkiye'dekiler için aslında bir regülasyon sandbox'ı düşünülüyordu. Bir kum havuzundan bahsediliyordu. Umarım o kısa zamanda gelir çünkü o arkasından birçok şeyi getirecek, onu bekliyoruz. Ama mesela artık şunun farkına vardı birçok sektör. Süper uygulamalar veya süper app denilen konular artık çok gündemde. Birçok sektör artık kendisini, İlker de söyledi, bu süper app'lerle kanıtlamaya veya kendisini göstermeye çalışıyor. Hatta hiç olmayacak dediğimiz sektörlerde bile artık bu iş modelleri son derece hızlı bir şekilde karşımıza gelecek. Sektör büyüyor. Yani şu anda ÖDED'in yanılmıyorsam elli altı üyesi var. Ama işte ne bileyim şu anda Merkez Bankası'nda bekleyen, izni, faaliyet izni bekleyen elli küsür tane başvurunun olduğunu biliyoruz. Sektörde özellikle on Şubat itibariyle Merkez Bankası'nın yayınlamış olduğu faaliyet izinlerinin güncellenmesi, upgrade edilmesiyle ilgili bir de konu var. Bu da tabii sektörde yeni oyuncuların, yeni iş modellerinin geleceğini gösteriyor bize.
Hı hı. Peki İlker Bey, şimdi Selim Hoca aslında iki bin yirmi ikiye yönelik güzel bir projeksiyon sundu. Siz de az önce bahsederken özellikle geçtiğimiz OYAK yatırımının altını çizdiniz ki gerçekten ses, sektörde çok ses getiren bir stratejik yatırımdı bu. Bir yandan o yatırımın size katkısı anlamında değerlendirirseniz de çok sevinirim. Bir yandan da tabii ki iki bin yirmi iki yılında e, Birleşik Ödeme'nin gündeminde ne olacak? Çünkü e, geçen yıl hatırlıyoruz, siz de bahsettiniz. Aslında birçok farklı sektörle ciddi anlamda işbirliklerine gittiniz. Bu hani farklı sektörlerin aslında finansal teknoloji alanına yaklaşmasına bir anlamda farklı şirketlerin işbirliklerinizde katkıda bulundunuz diyebilirim dışarıdan gözlemleyen birisi olarak.
Tabii iki bin yirmi ikide yurt içi ve yurt dışı olarak hedeflerimizi ayırıyoruz öncelikle. Ee, iki bin yirmi ikide son üç dört senedir sağlıklı büyümemizi iki bin yirmi ikide de yine büyütmek istiyoruz. Bu geçen iki bin yirmi birde yirmi milyar T L olan işlem hacmimizi kırk milyar T L'ye koyma gibi bir hedefimiz var iki bin yirmi iki için. on milyon e, olan kullanıcı sayımızı da yirmi milyona doğru yaklaştırmak istiyoruz.
E, tabii burada beş tane bizim ana dalımız var. Para transferleri, self-servis kiosklar, cüzdanlar, kartlar, tahsilat e, sistemleri gibi. Bunların hepsinde farklı stratejilerimiz ve büyüme e, planlarımız var. Onların hepsini ilerletiyor olacağız. E, bizim için yurt dışı da oldukça önemli. Çok agresif hedefimiz var tabii. E, şu anda üç ülkedeyiz. Sene sonunda on ülkede olma gibi bir hedefimiz var. Oyak Yatırım'ın bize katma değerlerinden bir tanesi de bu yurt dışı açılımının hızlanmasıydı. Ve tabii ki Türkiye'de de Oyak Grubu çok büyük bir grup bildiğiniz üzere. Oyak Grup şirketlerine finansal dönüşümde sağladığımız e, çok başarılı çözümlerimiz oldu. İşte Total grubuna, Hektaş'a, Renault'a vesaire farklı e, dönüşüm e, projeleri gerçekleştirdik. Hepsi de oldukça başarılıydı. Biz iki bin yirmi ikide dediğim gibi bu uluslararası para transferinde dünyanın en büyük beş şirketi bizde çalışıyor. Burada da yine daha büyük şirketleri ve daha büyük işbirlikteliklerini yine Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Onlarla da aynı şekilde çalışıyoruz. iki bin yirmi ikinin sektör olarak regülasyon dedik. Selim Hocam iki bin yirmi biri biraz bahsetti. iki bin yirmi ikide de bizim e-para şirketleri olarak beklediğimiz açık bankacılık, kare kod, F E S sistemine dahil olma, I B A N verebilme gibi kritik aslında beklediğimiz konular var. Bunlarla birlikte iş modelleri de oldukça değişiyor olacaktır. Sizin de bahsettiğiniz gibi biz aslında sadece finansal altyapıyı değil, iş modelini, gelir kalemlerini, iş stratejisini bütün şirketlerle birlikte oturup ona göre konumlandırıyoruz.
Selim Hoca'ya geçmeden önce yurt dışı dediniz. O yurt dışını biraz detaylandırmak isterim.
Tabii.
E, çünkü e, biz Selim Hoca'yla bu ilk programı yapmaya başladığımız dört yıl önceden bu yana e, ve belli konuklarımız hep Türk fintechlerin yurt dışına açılımının öneminin altını çizerdik. Globalleşme şart derdik ki gelinen noktada sizin gibi belli şirketlerin artık hedeflerini buraya yönlendirdi. Oradan da önemli çıktılar aldığını da görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla on ülke dediniz. Hangi ülkelerdir, neler yapılacak bu ülkelerde biraz açarsanız sevinirim.
Tabii ki. Biz bu yolculuğa geçen senenin başında çıktık aslında. Ee, tabii Covid bizi Türkiye'deki işlerimizi olumlu etkilerken uluslararası büyümede de beklediğim beklentimiz biraz yavaşlattı dürüst olmak gerekirse. Tabii lisanslı fintechlerin yurt dışına açılması demek sadece ofisi açmak yetmiyor, ekibi kurmak da yetmiyor. O ülkenin Merkez Bankası'ndan gerekli izinleri almak gerekiyor. Gitmek istediğimiz bazı ülkelerde lisans olmayabiliyor. İş modellerimizi gidip detaylı anlatmamız gerekebiliyor. Şöyle iki bin yirmi birde biz Azerbaycan ofisimizi açtık başında. Ekibimizi kurduk ve şu anda e, ulus, ulusal cüzdan, e, uluslararası para transferleri gibi hizmetlerimizi Azerbaycan'da vermeye başladık. Orası aktif ve iyi bir şekilde büyüyerek gidiyor. Azerbaycan-Türkiye ticareti de gitgide rakamlar yukarı doğru gidiyor. Biz orada da önemli oyunculardan bir tanesi olduk. Oranın Türkiye'de yirmi bankayla çalışıyoruz. Oranın da en büyük dört beş bankasıyla iş ortaklığına girer girmez başladık. Romanya tarafını yine açtık. Lokal ekiplerimizi oluşturduk.
Ee, orada Romanya Merkez Bankası'na başvurumuzu yaptık. Lisansımızın çıkmasını bekliyoruz. Ee, ilk çeyrek sonunda bu senenin inşallah lisansımızı alıp hızlı bir şekilde Romanya'da da mevcut hizmetlerimizi vermeye başlayacağız. Ee, bizim biliyorsunuz çok güçlü uluslararası iş ortaklıklarımız var. İşte TransferWise, TransferGo, Remitly, PaySend vesaire gibi şirketler. Bunlarla da çok uzun zamandır çalışıyoruz. Onlarla birlikte onların olmadığı ülkelere birleşik ödemeyle birlikte gitmek istiyorlar. Bizim de uluslararası açılım stratejimizde onlar da önemli bir rol oynuyor. Ee, önümüzdeki üç ayda Rusya, Gürcistan ve Özbekistan'ı e, açmayı planlıyoruz. E, bunlar için bütün altı yedi aydır çok hummalı bir çalışma yapılıyor Birleşik Ödeme'de. Ondan sonra da genellikle Orta Doğu ve eski Sovyet Cumhuriyetlerinde on ülkede olma hedefimiz var dediğim gibi sene sonuna kadar.
Hocam, şimdi İlker Bey'i dinleyince tabii ki sizin de yorumunuzu alacağım bu konuda, yurt dışı tarafında özellikle gelinen noktada e, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem İlker Bey'in anlattığı hem genel anlamda sektördeki şirketlerin yurt dışı açılımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada neler yapılmalı? Kitaba geçmeden bu konu hakkında fikrinizi almak isterim.
Sağ ol, teşekkürler. E, Valla gerçekten güzel örnekleri görüyoruz. Yani Türkiye'de seninle ilk yaptığımız o programdan beri hep arkasında durduğumuz bir şey, Türkiye bu konuda güçlü. Yani hem inovasyon yapısıyla hem teknoloji altyapısıyla hem insan kaynağıyla gerçekten güçlü ve bunu kanıtladı. Türkiye'de kanıtladı. Şu anda baktığımızda işte beş yüzün üzerinde fintech kuruluşunun faaliyet gösterdiği, beş yüz yirmi galiba şu anda sayı, Türkiye'de görebiliyoruz. Ve bunların hepsi iş modelleri açısından da gayet iyi işler yapabiliyorlar. Sorun şu, yurt dışına çıkmaları gerekiyor artık. Yeterince büyüdük. Burada mesela genelde ilk adreslenen yerler hep Avrupa'nın merkezi veya işte biraz daha İngiltere falan gibi olabiliyor. Ama e, Türkiye'nin doğusunda da ciddi bir şekilde e, pazar var. E, hatta doyurulması gereken ve Türkiye'ye bakan bir pazar burası. E, Balkanlar burada güzel örnekler. Yani yakın coğrafya burada her zaman bir avantaj olabiliyor. Gidilebilecek, do- doyurulabilecek bir pazar anlamında. Bir. İkincisi, Türkiye'de o regülasyonlar, yaşanılanlar ciddi bir tecrübe anlamını bize katıyor. Burada da iki konu öne çıkıyor. Bir, bu sene artık şirketlerin kendisini kanıtlayacağı sene olacak diye tahmin ediyorum. Bir kere finansal güç açısından evet regülasyon bir takım zorlamaları getiriyor. Bu güzel bir şey. İki, kurumsallaşma ve kurumsal yapılar beraberinde geliyor. Bugün şirketler aslında biraz daha kurumsallaşmaya başlayacaklar. E, tabii üç, bu beraberinde büyümeyi de getirecek. Yani Türkiye pazarı evet büyük bir pazar, tamam güzel ama e, büyümenin hedefi biraz da globalleşme veya biraz daha yurt dışı pazarı açılabilmek. E, İlker güzel örneklerden e, aslında bahsetti. E, Türkiye'ye gelmesi beklenenler de var ama. Yani burada da iyi iş yapması beklenen e, girişimlerin veya işte şirketlerin olduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla iki taraflı bir e, akışın olacağı, e, enteresan bir yıl olacağını tahmin ediyorum iki bin yirmi ikinin ben de.
Şimdi son beş dakikaya giriyoruz. Kitaba geleceğim ama kitap öncesi e, İlker Bey, sizin e, şimdi sektörde az önce Selim Hoca da bahsetti. E, sektörde belli bir şirket sayısı var. Yeni başvurular var. Bu sektörde bir konsolidasyon olur mu yoksa hani bu kadar şirkete yeterli mi? Yani bu kadar şirket bu pastayla doyar mı diyeyim size. Bir onu sorayım. Arkasından kitabı bağlayacağım. Şöyle ki biz e, dört yıl önce programa başlarken e, sektör hakkında kaynak araştırdığımızda gerçekten zorlanıyorduk ki Selim Hocaların, Selim Hoca'nın da kurucusu oldu. Fintech İstanbul aslında bu anlamda ciddi bir boşluğu da dolduruyordu. Ki şimdi gördük siz e, Selim Hoca'nın Fintech ve InsurTech ile Finansın Dönüşümü kitabını da e, Birleşik Ödeme'nin katkısıyla çıktı. Neden de bu kitaba siz böyle bir katkı sağlamak istediniz? E, bunun arkasında yatan neden ne? Çünkü yeni kurulan, genişleyen e, sektörler, ekosistemler e, bence bu tarz kitap ve e, kaynaklara cidden ihtiyaç duyuyor.
Tabii. Öncelikle ilk sorunuzu cevaplayayım. E, sektörde yaklaşık e, ellinin üzerinde lisanslı şirket bulunuyor. E, bir elli tane de Selim Hocam'ın bahsettiği gibi bekleyenler var. Ödemeler sektörü biraz dolu ama yeni inovasyon modelleriyle ve yeni modellere açık açıkçası. Ama mevcut yapılanlarda iyi işlerde çıktığına inanıyorum açıkçası. E, mevcut e-para şirketlerimizin. Ben de bunu yapıyorum diyen şirketlere çok büyük bir yer olduğunu düşünmüyorum ama yeni iş modellerini düşünen şirketlere bence devamlı yer olacaktır. Bunun yurt dışında da çok örnekleri var. Türkiye'de de keza yine olacaktır. Ben konsolidasyon bekliyorum. Çünkü bu dediğimiz elli şirketin herhalde yirmi yirmi beş tanesi sağlıklı büyüme ya da finansal sonuçlar gösteremiyorlar. Onlar iki üç sene içerisinde biraz konsolidasyon mutlaka bekliyoruz. Merkez Bankası oyunun kurallarını biraz daha zorlaştırdı finansal olarak. Baktığınızda e, teminat, öz kaynak e, gibi şeylerde birazcık daha yüksek rakamlar talep edilmeye başlandı. Bu da sektöre girişleri biraz daha yavaşlatabilir diye e, düşünüyoruz. E, kitap tarafına e, geçecek olursak biz de sektörün ilk oyuncularından bir tanesiyiz biliyorsunuz. Çok zorlanmıştık sektöre girerken ki bankalar bizleri geçmişimizden yaptığımız işlerden tanımasına rağmen ya bu fintechçi arkadaşlar da kimler, ne kadar kalacaklar, burada olacaklar mı gibi soru işaretleri oluyordu. Hani bizi bazen bankalar çok seviyor, bazen de sevmeyebiliyorlardı. O yollardan geçen finansal dönüşüme şahit olmuş e, e-para şirketlerinden bir tanesi olarak e, bizim bu projeye destek olmazsak olmayacağımız şeylerden bir tanesiydi. Selim Hoca'nın liderliğinde otuz beş tane çok değerli yazarın katkılarıyla e, kitap çıktı. E, bizim de birkaç tane içinde e, parçası olduğumuz e, projeye yer verildi. E, o yüzden bize Birleşik Ödeme Akademi'yi kurduk geçtiğimiz senenin sonunda. Birleşik Ödeme'nin ilk e, kitabının da e, bu kitap olması bizim için çok anlamlı oldu.
Peki hocam son iki dakika kitapla ilgili, projeyle ilgili ve içeriğiyle ilgili sizden de kapatmadan bilgiler alalım.
Ee, öncelikle teşekkürler. İlker, sana da teşekkürler tekrardan. Ee, özellikle
Hocam bu arada isterseniz kitabı da bir gösterebiliriz izleyicilere.
Peki. Kitap kalınca bir kitap koyduğunuz şekilde <laughs> duruyor burada. Ee, ama gerçekten e, ciddi bir iş var arkasında. Ee, benim çok önceden beri kafamda olan bir proje. Ee, zaten biliyorsunuz son yirmi senedir e, özellikle Türkiye'de hem e, sigorta tarafında hem de bankacılık tarafında teknoloji ne vaziyette onu hep inceliyorduk. Daha önce bir kitabım daha çıkmıştı ama bu ikinci kitap gerçekten çok daha kapsamlı. İki konuyu bir araya getirdik. Böylesi bir örnek var mı? Valla literatürü çok araştırdım. İki konunun bir araya geldiği bir örneği bulamadım ben. Peki olmaz mı? Var. Yani iki tarafı da biliyorsanız ortak kesişim kümesinde çıkacak birçok konu var. Ayrışan noktalar da var, doğru. Ama e, bu anlamda çok da keyifli oldu. İki sektörü bir araya getirmek, yakınlaştırmak anlamında. E, Valla otuz beş yazar, elli tane yazı, beş tane bölüm. Ee, güzel bir model var. Yani o modeli gerçekten anladığınızda yani bu iş nasıl yapılır anlaşılabiliyor. Kimin için bu aslında? Bir, girişimciler için güzel bir kaynak. İki, kurumlar için güzel bir kaynak. Yani biz bu işe yatırım yapmak istiyoruz da kimdir, oyuncu, ne yapar, iş modeli nedir falan dediğinizde. Üçüncüsü de devlete aslında güzel bir kaynak. Dolayısıyla bu sektörde yeni giren, yeni girecek adamları nasıl anlarız, nasıl anlamlandırırız sorusunun cevabını vermek için aslında o modelin anlaşılması gerekiyor. Basit bir model aslında ama çok işe yarıyor. Yani ben severim böyle basit olsun, kolay anlaşılsın. İşin bir teknoloji tarafı var dedik. Diğer tarafta bir toplumu anlamanız lazım. Yani bu teknolojiyi kullanacak topluma ihtiyacınız var. Biraz sosyolog gözlüğü diyorum ben buna. Diğer tarafta bu toplumun içerisinde yaşadığı ekonomi, ekonomik şartlar ve yeni ekonomik modelleri anlamanız lazım. Dördüncü bacakta da regülasyon. Regülasyon olmazsa oyuna giremiyorsunuz ya da oyundan atılıyorsunuz. Dolayısıyla bu dört temeli eğer düzgün anlarsanız üstüne stratejinizi, iş modelinizi oluşturmak güzel bir ev modeli gibi düşünebilirsiniz bunu. Sağlam bir temel, üstüne de güzel bir binayı oturttuğunuzda bundan sonra başarılı işlerin geleceği anlamına gelebiliyor.
Hocam ellerinize emeğinize sağlık diyelim biz de.
Teşekkür ediyorum ben de.
Ee, İlker Bey, katıldığınız için, değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Bugünkü konuklarımız Birleşik Ödeme C E O'su İlker Sözdinler ve İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi ve Fintech İstanbul kurucu ortağı Profesör Doktor Selim Yazıcı'ydı. Her iki konuğumuzla birlikte bugün hem iki bin yirmi bir finansal teknoloji sektörü için nasıl geçti, iki bin yirmi ikide sektörü neler bekliyor, Türk fintechlerinin yurt dışında neler yapması gerektiği ve planlarını konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.